İşkence ve Kötü Muamele Komisyonu. Gözaltına alındıktan iki gün sonra yoğun bakımda olduğu öğrenilen Osman Şiban'ın askerler tarafından helikopterden atıldığı iddia ediliyor. Osman Şiban'ın işkenceden kaynaklı hafıza kaybı yaşadığı öğrenildi. H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu yaptığı açıklamada otuza yakın çoğu üniversite öğrencisi genç kadına Uşak Emniyetinde çıplak arama yapıldığını söyledi. Gergerlioğlu çıplak aramanın sadece Uşak'ta değil Ankara ve Adana'da da gerçekleştiğini belirtti. K Y K İhraç Komisyonu. Ankara'da K Y K'lı yarbay eşi öğretmen Setenay Erol intihar etti. H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun açıklamasına göre Erol, kendilerine atılan iftiralardan dolayı psikolojik sorun yaşıyormuş. Mülteci Hakları Komisyonu. on altı yaşındaki Suriyeli Eymen Hammani, Samsun'un Vezirköprü ilçesinde iki grup arasında çıkan tartışmada bıçaklı saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. Hammani'nin ailesi saldırının ırkçı bir saldırı olduğunu düşündüklerini dile getirerek adaletin yerini bulmasını istediklerini belirtti. Kadın Hakları Komisyonu. Aleyna Çakır'a şiddet uygulayıp ölümüne sebep olan Ümitcan Uygun'un annesi Gülay Uygun, Ankara Keçiören'de ölü bulundu. Kafasından silahla vurulduğu söylenilen Gülay Uygun'un intihar ettiği düşünülüyor. Çocuk Hakları Komisyonu. Geçmiş yıllara bakıldığında Cumhurbaşkanı'na hakaretten bir yıl içerisinde en fazla ceza alan vatandaş sayısı kırk dört iken sadece iki bin on dokuz yılına ait Cumhurbaşkanı'na hakaretten otuz altı bin altmış altı kişi soruşturuldu. on iki bin iki yüz doksan sekiz kişi yargılandı. üç bin sekiz yüz otuz bir kişi ceza aldı. Aynı gerekçeyle yüz beşi on iki on dört, iki yüz on üçü on beş on sekiz yaş aralığında olmak üzere üç yüz on sekiz çocuk yargılandı. yedisi on iki on dört, yirmi üçü on beş on yedi yaş aralığında olan otuz çocuk ise ceza aldı. dört çocuk da cezaevine konuldu. Etnik Kimlik Komisyonu. Afyon'un Dinar ilçesine çalışmaya giden Ercişli inşaat işçilerine silahlı saldırı gerçekleşti. İşçilerden Özkan T yaşamını yitirirken Fırat T ve Emrah Ö yaralandı. Edirne'de zorunlu askerlik yapan Doğan Çetin, keşke Kürtçe eğitim alsaydık sözleri üzerine iki asker tarafından darp edilerek hastanelik edildiğini söyledi. Suç duyurusuna bulunan Doğan, bazı komutanların saldırganlara sahip çıktığını ve can güvenliğinin olmadığını belirtti.
Hapishane Komisyonu. yirmi üç yıldır cezaevinde olan ve altı aydır bağırsakları dışarıda yaşayan kırk üç yaşındaki Semire Direkçi sesinin duyulmasını istiyor. Harekete geçmek için ölmemi mi bekliyorsunuz diyen risk altındaki Direkçi'nin bakımını koğuş arkadaşları üstleniyor. İnsan Hakları Derneği Nisan iki bin yirmi raporuna göre hapishanelerde beş yüz doksan biri ağır olmak üzere toplamda bin beş yüz kırk altı hasta mahpus yatıyor. L G B T İ Komisyonu. Genç L G B T artı Derneği'nin araştırmasına göre pandemi süresince L G B T artıların dörtte biri sağlık hizmetlerine ve ilaca erişimde sorun yaşıyor. Yine her dört kişiden biri yaşadığı ili değiştirmek zorunda kalırken araştırmaya katılanların yüzde otuzu da bu süreçte şiddete maruz kaldığını ifade ediyor. İfade Özgürlüğü Komisyonu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı FETÖ-P Y D'nin avukatlık yapılanması soruşturması kapsamında Ankara merkezli yedi ile operasyon düzenledi. kırk sekizi avukat, yedisi stajyer avukat, üçü ihraç hakim, biri ihraç hakim adayı ve biri de hukuk fakültesi mezunu olan altmış kişi gözaltına alındı. Hakkında gözaltı kararı verilen avukatlar on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında FETÖ mensuplarının soruşturma ve kovuşturma işlemlerini örgütsel talimatlarla takip ederek avukatlık faaliyeti görüntüsü adı altında örgüt lehine yönlendirmek ve böylece örgütsel faaliyetlere katılmış olmakla suçlanıyor. on altı Eylül iki bin yirmi tarihinde basında yer alan haberlerden RTÜK tarafından Erol Mütercimler'in İmam Hatip liseleriyle ilgili ifadeleri gerekçesiyle Haber Global televizyon kanalına üç kez program durdurma ve üst sınırdan idari para cezası verildiği öğrenildi.